Selamünaleyküm hanımlar. Zarif Oyacı YouTube kanalıma hoş geldiniz. Eğer kanalımı ilk defa izliyorsanız bu kanalda her gün sizler için yeni bir model ve fiyat bilgisi yayınlıyorum. Abone olup yanındaki zili aktifleştirerek her gün yüklediğim yeni modellerden anında haberdar olabilirsiniz. Şimdi hemen iplerimin numaralarını ve bilgi vereyim. sekiz yüz doksan üç numara böyle bir gül kurusu pudra rengi. Oyalı marka Suni İpek kullanıyorum. dört kat olanları iğne oyası için uygun olanlar. iki yüz altmış yedi numarada yeşil olan ipim arkadaşlar. Bu ipim de altın başak. Bu şekilde bir somon rengi. Bunun numarası yok maalesef. Şimdi hemen birlikte Bismillah deyip modelimizin yapımına başlayalım. Bugün böyle bir yemeni kullanacağım. Buna çok güzel bir model hazırladım arkadaşlar. Şimdi birlikte modelin yapımına geçelim. Evet hanımlar, ben zürafamı çekip bir ön hazırlık yapmıştım. Şimdi de birlikte modelimizin yapımına başlayalım. Şuradan ipimizi çift düğüm atarak sabitleyelim. Şöyle netleyelim kameramızı da. Hemen yanındaki zürafanın içine gelip bir zürafa yapıyoruz. Sonra üstüne çıkıyoruz arkadaşlar. Ve bunun üstüne bir zürafa. Tekrar bunun üstüne çıkıyorum. Ve tekrar bakın üstüne bir zürafa. Bu şekilde tekrar üstüne çıkıyorum. Tekrar bir zürafa. Bakın arkadaşlar. bir, iki, üç. üç tane yaptım üstüne. Şimdi de şuradan bakın şuradaki bu şekilde ipimi indirdim aşağıya. Tekrar devam ediyoruz. Şöyle düzelteyim. Bir, ikinci zürafamı yapıyorum şimdi. Ve üç.
Üçüncüye geldiğimde aynı işlemi tekrar edeceğim. Tekrar bakın. Bir zürafa, üstüne çıktım. Tekrar bir zürafa, tekrar üstüne ve tekrar bir zürafa ve tekrar üstüne çıkıyorum arkadaşlar. Ve bakın şu noktaya iniş yapıyoruz. Çayırımızı bu şekilde oluşturacağız arkadaşlar. Şimdi ben aynı işlemleri tekrar edeceğim için videomuz uzamasın. Hemen burayı tamamlayayım. Yeşil ipimle olan kısmı tamamlayıp geliyorum. Evet hanımlar, bakın çayırımızı, alt sıramızı bu şekilde tamamladık. Bugün yaptığımız model sıralı bir model arkadaşlar. Şimdi de modelimizin sonraki aşamasına geçelim. Bakın buradan ipimizi çift düğüm atıp sabitliyorum. Fazla olan ipimi de kesiyorum. Bu arada siz de eğer videolarımı beğeniyorsanız lütfen emeğime destek vermek için beğen butonuna basmayı unutmayın arkadaşlar. Ne kadar çok beğeni olursa o kadar çok kişiye ulaşıyor emeğim. İzlenme sayımız yükseldikçe de kanalımız, ailemiz büyüyor birlikte. Bakın bir tane buraya pırpır yaptım. Şuradaki zürafamıza ipimizi bu şekilde indiriyoruz. Şunu elimizle şöyle alalım. Direkt buraya devam ediyorum arkadaşlar. Buraya aynı şekilde bir pırpır yapıyorum. Şöyle kontrollü bir şekilde elimizle düzelterek ilerliyoruz. İkinciyi yaptık. Üçüncüyü de göstereyim. Şöyle bir ipimizin arkasını düzeltelim arkadaşlar. Orası biraz düğüm olmuş. Kıvrılma yapmış. Şöyle dikkatli bir şekilde çekelim. Bakın tekrar buraya kontrollü bir şekilde pırpırımızı yapıyoruz.
Tekrar ipimizi aşağı indiriyoruz. Şimdi bu işlemi de bu şekilde devam ettireceğim arkadaşlar. Bütün sırayı bu şekilde gideceğiz. Sonra da şu ipimizle bir sonraki işlemimize geçeceğiz. Şimdi hemen bu sırayı tamamlayayım. Aynı işlemleri tekrar edeceğim için videomuz uzamasın. Burayı da bu şekilde yapıp geliyorum ben. Evet hanımlar, bu işlemimizi de tamamladık. Bu sırayı da hallettik. Şimdi de hemen bir sonraki işleme geçiyoruz. Bu yaptığımız pırpırların üstünü yuva olarak kullanacağız. Ve buraya pırpırlarımızı oluşturmaya başlıyoruz. Bu şekilde pırpırlarımı yapıyorum arkadaşlar. beş tane pırpır oluşturuyorum. Bütün sıramızı bu şekilde tamamlayacağız. Şimdi ben bitmiş hali ve fiyat bilgisi ile geliyorum. Evet hanımlar, ben modelimi bitirdim geldim. Modelimizin bitmiş hali bu şekilde görünüyor. İnşallah sizlerin de hoşuna gitmiştir. Eğer beğendiyseniz lütfen beğen butonuna basarak ve aşağıdaki yorumlar kısmından bana görüşlerinizi yazarak emeğime destek olabilirsiniz. Ayrıca kanalıma abone olup yanındaki zili aktifleştirerek her gün sizler için yüklediğim yeni modellerden ve fiyat bilgilerinden anında haberdar olabilirsiniz. Bu modelimiz için de hemen fiyat bilgisi vereyim. Bence böyle bir modeli malzemeleri karşıdan olmak üzere elli beş altmış liraya yapabilirsiniz. Gene de herkes istediği fiyatı vermekte özgürdür ve işçiliğe göre fiyat değişir arkadaşlar. Bir sonraki modelimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.